Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde de üslü ifadelerle ilgili soru çözümlerine devam edeceğiz. Karekök Yayınları Rutin Olmayan Sorular kitabından soru çözümlerimize devam ediyoruz. Şimdi yukarıdaki eşkenar üçgenlerde oluşturulan bir örüntünün başlangıç ve ilk 3 adımı verilmiştir. Her bir üçgen bir önceki adımdaki üçgenin kenarlarının orta noktalarının birleştirilmesiyle oluşturulmuştur. Başlangıç adımındaki üçgenin alanı 2 üzeri 20'ymiş. 2 üzeri 20. Şimdi bundan sonra 1, 2, 3, 4'e bölüyoruz. Alanı 4'e bölüyoruz. 4'e bölersek yani 2 üzeri 2'ye bölüyoruz değil mi? O zaman bunun alanı 2 üzeri 18 olur. Tamam. Kaçıncı adımdaki boyalı üçgenin alanı 1 santimetre kare olur? Yani kaç defa şeye bölmemiz lazım? 10. 10. adımda değil mi? Çünkü neden hocam? Çünkü hep 2, 2, 2 azalacak. Yani 2 üzeri 20'yi 2 üzeri 2a'ya böleceğiz ki sonuç 1 olsun. O zaman 2a eşittir 20 olması gerektiği için a eşittir 10 olur. Yani 10. adımdaki üçgenin alanı 1 santimetre kare olacaktır. Başlangıç adımındaki üçgenin çevresi 2 üzeri 20 santim olduğuna göre kaçıncı adımdaki bu üçgen çevresi 1 santim olur? Burada da şimdi hep yarıya bölüyoruz değil mi? Yani burada hep yarı, yani 2 üzeri 20. Çevresi 2 üzeri 20 ise, çevresi 2 üzeri 20 ise o zaman 1, 2, 3, 3'e böleceğiz. Yani bir kenar uzunluğu 2 üzeri 20 bölü, pardon, bir kenar uzunluğu 2 üzeri 20 bölü 3 olacak. Doğru mu? Hep yarıya böleceğiz yani. Yarıya böleceğiz. Ama bir dakika. 2 üzeri 20 bölü 3 olur bir kenar uzunluğu. Bu da hep yarıya bölünecek. O zaman ne oluyor? Bir dakika. Yani A, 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 A. Şimdi 6 tane A. 6 tane A 2 üzeri 20 oluyor değil mi? O zaman 3 tane A ne olur? Yarısı 2 üzeri 19 olur. Tamam, 2 üzeri 19 oluyor. Çevresi hep yarıya gidiyor arkadaşlar. Yarıya gidiyor, yarıya. Yarıya gidiyor. Yarılıyoruz yani. O zaman 20. adımındaki olur. Hep çevresi yarıya gidiyor. 2 üzeri 20, bir sonraki 2 üzeri 19, 2 üzeri 18, 2 üzeri diye devam ediyor. Çünkü 6 tane o var ya. Ben bir an 3'e böldüm ama 20. adımındaki çevresi 1 santim olur artık. Evet, bu şekilde umarım anlatabilmişimdir. Devam ediyoruz.
Evet. Şimdi burada ne yapabiliriz? Hangi şehrin nüfus yoğunluğu daha azdır? Yani nüfus yoğunluğunu yüz ölçüme mi böleceğiz? Değil mi? Yani bir kişiye yüz ölçümünü, pardon yüz ölçümü nüfus yoğunluğuna bölmemiz lazım ki mesela atıyorum 10 metrekare 2'ye bölersek 5 metrekare 5 metrekare olur. Tamam. Yani yüz ölçümünü şeye böleceğiz. Yani burada 53 çarpı 10 üzeri 2'yi 27 çarpı 10 üzeri 3'e böleceğiz, değil mi? A şehrinde 53 bölü 27 çarpı 10 üzeri eksi 5 olur. Burada 7 çarpı 10 üzeri 1 değil mi burada? 10 üzeri 1 bölü 10 üzeri 4 7 çarpı 7 çarpı 10 üzeri eksi 3 olur. Tamam. Evet. O zaman hangisi daha az oluyor şimdi bir dakika baktığımız zaman? En çok en az bu oluyor yani. En az bu oluyor. Diğerleri fazla çıkarsa sıfırları sadeleştirdiğimizde değil mi? Tabii tabii bak. Mesela burada 10 üzeri 2, 10 üzeri 4 nüfus yoğunluğu burada daha az. Tabii tabii burada daha az. Diğerlerinde daha çok olacak. Aynen. O yüzden doğru cevabımız, evet, doğru cevabımız B şıkkı. Tamam. Devam ediyoruz. Çevresi ilan çevresi 3 üzeri 12 santim olan eşkenar üçgen karton eş eşkenar üçgen parça ayrılıyor. Daha sonra parçalardan 6 tanesiyle bir düzgün altıgen oluşturuluyor. Oluşan altıgen çevresi kaç birimdir? Şimdi A, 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 3, 6, 9, 9A. Yani 3 üzeri 2 çarpı A eşittir 3 üzeri 12 ise A eşittir 3 üzeri 10 olur değil mi? Bir kenar uzunluğu 3 üzeri 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 çarpı 3 üzeri 10. O zaman 3'ü buraya ver. 2 çarpı 3 üzeri 11. Doğru cevap D şıkkı. Bu kadar basit. Bunda sıkıntı yok. Değil mi? Devam. Bu dersteki son sorumuz olsun. Bir el kenarı soldan sağa doğru aşağı hangisi olabilir? Yani şimdi tabi burada üstleri eşitlememiz lazım. Bunu herhalde ders anlatırken de yapmıştık yani diğer test çözümlerinde. Artık hangisi oluyorsa mesela burada eşitlediğimizde 2 üzeri 20 olur. Yani 4 üzeri 20 olur. 3 üzeri 20. O 100, bu daha çıkar. Bu olmaz. Bu en büyük çıkıyor. Olmaz. 5 üzeri 10.
3 üzeri 3, 3 üzeri 2'nin pardon 3 üzeri 4'ün 13. kuvveti olacak değil mi? 81 üzeri 10. Oo, bu çok çıktı. <laughs> Bu da olmaz. Bu şu en büyük çıktı. 2 üzeri 45. O zaman 15'e bölsek o zaman 8 üzeri 15. 2'nin 3. kuvvetinin 15. kuvveti. 9 üzeri olmaz yine 15. Çünkü bu büyük çıkıyor. En büyük bu olması lazım. Şimdi 25 yaparsak o zaman 9 üzeri 25, 5 üzeri 25, bu da 8 üzeri 25 olur. D şıkkı. Neden? Çünkü bu en büyük birinci, bu ikinci, bu üçüncü olacak. Evet, doğru cevap D şıkkı arkadaşlar. Üslü ifadeler üslü ifade olarak karşılaştırılabilmesi için tabanları aynı iken üstte büyük olan büyük olur. Üstler aynı iken tabanı büyük olan büyük olur. Evet. Tabii bu tam sayılar için geçerli. Evet arkadaşlar, bu dersteki sorularımız bu kadar olsun. Bir sonraki dersimizde 31. sorudan zaten geriye kaç tane kalmış? 12 tane sorumuz kalmış. 12 sorunun çözümlerini 6 şeyde 2 videoda sizlere ulaştırıyor olacağız arkadaşlar. O derslerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.